Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, bir tane obby girdik. Ama bildiğimiz obbylerden değil. Korku obbisi ama bence korkunç olmayacak. Yani ben hiç korkmayacağım diye düşünüyorum. Şimdi videoya geçelim. Ee, burada bir tane işte şeyimiz var. Burada e, bir de arkadaşlar kuzenim de var. O da oynayacak. Burada bir heykel var işte. Burada da oyuncaklar var. Şimdi şurada da Storage Room diyor. Ve buradan sesler geliyor. Buradan şeyi aç diyor. Elektriği açalım diyor. Buradan giriyoruz. Feneri kullanılıyor. Buradan elektrik açtık arkadaşlar. Elektrik geldi. Aa, arkadaşlar bir gülme sesi geldi. Lan! Arkadaşlar yok. Aa, burada ayak izleri var. Buradan gidiyor, şuraya gidiyor. Buraya gidemiyor muyuz? Buradan evet. Biz buradan gidecekmişiz. Ee, bitmiyor mu bu? Ha, üstünden atlayacağız. Hop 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 hop. Buradan açıyoruz bunu. Ve şuraya geldik. Evet, buradan geldik. Funny Game bir. Gidiyoruz. Ee, sağdan gidelim be. Ana oradan yürü. Abi ama nasıl ya? Hiçbir şey. Hayır, senin ışığına ben. Anın. Arkadaşlar bu olmuyor. Nereden gel geleceği belli değil. Ciddiyim bak. Soldan gideyim bir. Dümdüz gideyim. Arkadan geliyor. Arkadan yürüme sesleri geliyor arkadaşlar. Aa, ha, burada ok işaretleri var. Arkadaşlar burada ok işaretleri var. Gösteriyor bize. Dümdüz gidin diyor.
Soldan. Abi. Abi. Ah. Kapı kapandı. Arkadan kovalıyordu bizi. Ayak sesleri vardı. Şuradan lan. Ay. <laughs> Evet, Ömer düştü. Funny Game iki. Abi orada da oyun var ya. Hop, bunlar hareket ediyor. Hop. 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 Tamam. Pro yeteneklerini kullanabilir. Bu ne? Bu nasıl bir oyun? İlk defa görüyorum. Bu nasıl bir oyun lan? Lan? Bu arada hiç korkmadım. Daha doğrusu çok tatlıydı. Bu Green Day... Ha, öyle bir oyun, tamam. Oyun çok mantıksız. Hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir oyun ve hiç eğlencesi yok. Hiç, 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 hiç eğlencesi yok. Artık gelirim buradan. Bitti. Arkadaşlar ben bitirdim. Şimdi şu lazerlerin üstünden gidiyoruz. Gözüm kamaştı, evet. Şimdi buradan yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Ömer aşağı düştü arkadaşlar. Burada da mı oyun var? He. Ömer gel oyuna beraber girelim. Aha, robot var burada. Ömer hadi. Bir gelemedi Ömer arkadaşlar. Ha, geldi. Arkadaşlar şimdi bu kalenin üstüne çıkacağız herhalde. Ömer, Ömer sen hep beni takip et çünkü ben bu oyunun taktiğini biliyorum. Ben yukarıya çıktım arkadaşlar. Ve robot geliyor. Robot geldi. Ay. Senin. Abi beni kovalıyor. Şu robotlara şuraya taktırsam olur. Buraya takıldı. İlk başta buraya kırsın.
Arkadaşlar kovalıyor. Şurayı kır. Arkadaşlar ben kazandım. beş saniye kaldı zaten. Ya, yapamaz artık. Evet arkadaşlar ben yendim. Ee, hemen şuraya gidelim. Çıkış diyor. Gittik. Bekliyorum Ömer'i. Bekle dedi, bekleyeyim artık. Ömer gelince basacağım. Arkadaşlar bu arada Ömer gelene kadar size bir duyuru yapayım. Arkadaşlar yüz aboneye özel e, yüzümü göstereceğim ve yüz aboneye özel artık dışarıda video çekmeye başlayacağım. E, yüz abone atarsanız çekerim arkadaşlar. E, futbol falan. Saklambaç. Ya saklambaç demeyeyim de o biraz şey olur. İşte bir sürü oyun olacak dışarıda. Maç. Ömer hala gelemedim, duyuru yaptım ya. Lan. Yedi mi? Yedi mi? Tamam, Ömer geliyormuş arkadaşlar. Geldi. Şimdi buraya basıyoruz. Ve burada bizi yine kovalayacak gibi gözüküyor. Ay senin ışıklar kapanıyor işte. Nereye gideceğiz? Ömer'i takip edeceğim ben. Lan geliyor geliyor geliyor. Arkamda şu anda. Arkadaşlar arkamda geliyor. <laughs> Ömer'i takip edeceğim ben. Aha. Ömer, Ömer yolu biliyormuş arkadaşlar. Ömer bu oyunu bir kez girmiş, yolu biliyor. Lan. Arkadaşlar ben ben gidemedim ben. Ha geldi. Evet arkadaşlar bunu mouse'la kontrol ediyoruz. Döne döne gitti vallahi. Hop. Arkadaşlar bu ne? Artistlik hareketler yapıyorum şöyle biraz. Abi, abi, abi. Gitmiyor. Ha. Şöyle e, burası olmadı. Nereden gideceğim? Ha, buradan atlayayım mı? Ha. Tamam buradan. Aha. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir araba ya? Aa! Arkadaşlar çok zor bunu kullanmak. Hop. Hoppa.
Hop. Şu anda arabayı ters sürüyorum arkadaşlar. Hop gidiyor gidiyor gidiyor. Buradan gittik. Abi bir bitmiyor bu da. Ah! Abi en sonda düştüm aşağıya arkadaşlar. En sonda düştüm. Hay ben böyle arabanın. Hay ya. Ömer ben en sona geldim. En sonda düştüm. Arkadaşlar şu anda biraz alıştığım için sürüyorum. Heh. Evet şöyle gidiyoruz. Hopla. Cıppala. Kuppala. Hop gidiyoruz. Şöyle. Hoppala. İnşallah bitireceğim. Evet buraları hatırladım. Hop. Ve bitti. Evet. Arkadaşlar yukarı çıkıyoruz şimdi. Bu da bayağı uzun sürdü. Şimdi buradan aşağı atlıyoruz. Lan Mario mu oynayacağız, ne bu? Lan onu... Lan Mario oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Şu anda ekranı düzleştiremiyorum. Patladı. Bombalar görünce zıplayacağız. Ana. Al öldük işte. Böyle Mario mu olur? Efendim. Şöyle başladık. Arkadan kovalıyor adam. Hoppala, cıppala, kıppala ve bom. Şu yuvarlanma yerini hiç sevmedim. Abi geliyor. Bomba bomba. Heh. Hop. Bomba. Ne zaman bitecek? Arkadaşlar bitmiyor bu. Aha. Hop. Abi. Abi ne? Ama çok hızlı gitti arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Çok hızlı gitti. Hop başladık. Ha başlayalım. Ha, bak şimdi.
Bakamam dur. Hoppala cuppala hoppala cuppala hoppala cuppala. Şey nerede? Abi çok sinir oldum şu anda buraya. Hoppala cuppala. Abi geliyor. Bomba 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 patlat ha. Hoppala cuppala. Bitmiyor. Arkadaşlar bitmiyor. Aşırı sinir oldum. Aha! Ha geldim şükür ya. Tamam buradan tırmanıyoruz. Hoppala cuppala. Ömer'i beklemeyeceğim artık. Video çok uzun oldu. Hoppala cuppala. Efendim. Tamam. Hoppala cuppala. Arkadaşlar Ömer kapatıyormuş. Ben tek başıma devam edeceğim artık. Hoppala cuppala. Lan? Ne oluyor? E bunlara deyince böyle mi oluyor yani? Tamam. Değmeyeceğim. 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 Çok karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. O zaman benim fenerim vardı. Niye açmıyorum? Hoppala cuppala. Tırman. Tırmandık. Ne zaman bitecek bu? Abi beş ver daha. Sinir oldum. Tamam hadi. Ay senin ya. Bunun süresi yok mu? Ya abi. Hayır. Hepsi gidiyor şu anda. Hepsi gidiyor. Ah. Arkadaşlar. Heh, şükür ya. Tamam exit. Çıkış. Geldim. Trene biniyorum. Bindim. Hadi gidelim. Artık bitse şu oyun, çok sinir oldum. Gidiyoruz arkadaşlar. Aynen gidiyoruz. Devam ediyoruz. Oo, yukarı doğru çıkacak tren. Çıkıyor. Çıkıyor, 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 çıkıyor. Evet arkadaşlar. Çıkıyor. Arkadaşlar. Oha, tren uçuyor arkadaşlar.
Nedir ya? Uçuyor tren arkadaşlar, uçuyor. Lan tren yüzü var. Bu bizi uzaya mı götürecek yoksa? Abi ne olacak? Oha! Öldüm. What? Ne yapacağım? Arkadaşlar yapacak bir şey yok ki. Bu tren gidiyor. Lan. Abi arkadaşlar bura geçilmiyor. Ciddi söylüyorum, geçilmiyor. Bir dakika, bir arkaya otursam olmuyor. Otur. Oyun mu bozuk yoksa ben mi bir şey yapmam gerekiyor? Şöyle bir şeylere bassam. Tamam, tren buradan gidiyor şimdi. He. Arkadaşlar oyun bozulmuş. Buradan trenin aşağı düşmesi lazımmış. Ha, final game. Final oyunu. Hadi gidiyoruz. Ne çıkacak bakalım karşımıza. Ha, roket. Olmuyor. Abi şimdi bunu mu öldüreceğim ben? E bu çok hızlı. Kafana vursam. Oha. Yuh. Oha lan. Spider var. Öldür şunu, öldür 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 öldür. Ölmüyor. Ya bir kolu gitti. Ya işte bir ayağı. Hadi tekte yaparsam var ya. İkinci bacağını da yok etmeye az kaldı. Evet. Evet.
O da gitti. Son arka bacakları kaldı. Çok zor arkadaşlar cidden bu arada. Bu oyuna girin oynayın. Aşırı zor. Şu final aşırı zorladı. Hadi kırılsın artık. Ha tamam. Son bir bacağı. O nasıl yürüyor ya? Şöyle vücuduna vurarak kırabiliyor muyum? Arkadaşlar bacağını kırdıkça yavaşladı farkındaysanız. Oha! Arkadaşlar direkt arka bacağına vurmamız lazım ve o çok zor bir şey. Olmuyor, olmuyor. Olmuyor. Vurulmuyor arka bacak. Kafasına vursa olmuyor. Aa! Evet arkadaşlar öldürdüm. Şükür yarabbim. Ve oyun bitti. Finish, artık şu roketi kullanıyorum. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.